Tabii onlar buradan bir maden kendilerine göre buldular. Biz AK Parti çocuklara karşı cinsel istismarı yaptığı düzenleme ile ortadan şey, cinsel istismarı himaye eden bir şey yaptı. Havası vermek istiyorlar. Ama gerçekten büyük bir çarpıtmayı burada yapıyorlar. Biz erken evlilikleri önlemek için Cumhuriyet tarihinde gerçekten en ciddi adımları atan hükümetiz. Neden derseniz bir defa demi söyledim eski TCK'nın 423 ve 434. maddelerde erken evliliği teşvik eden hatta tecavüz halinde evlenilmesi halinde tecavüz halinde dahil yani ailelerin şeyiyle değil öbür türlü zorla tecavüz halinde evlenmeyi dahi cezanın infazının ve davanın görülmesinin ertelenmesi vesile kılan düzenlemeler vardı. Ya biz bu düzenlemeleri biz kaldırdık. Aile rızasıyla dahi evlendirmiş olsa önce 8 yıl hapis sonra da 2014'te bu hapsi 16 yıla yine biz çıkardık. Ve bu konuda tavizsiz bir yasal değişiklik yaptık. Öte yandan eski ceza kanununda e, adabı umumiye ve nizamı aile aleyhine cürümler kapsamında bu suçlar yer alıyordu. Adeta kadını yok sayıyordu. Adabı umumiye aykırı olduğu için, nizamı aileme, aileye aykırı olduğu için suç sayıyordu kanun. Biz ne yaptık? Oradan çıkardık. Bunu kişilere karşı suçlar ve vücut dokunulmazlığına karşı işlenen suçlar bölümü içerisinde ele alarak burada kadına değer veren ve onu önemseyen bir yaklaşım ortaya koyduk ve bu da bir zihniyet değişimini getirip buraya koyduk.